İşte arabada içiyorlar, dışarıya atıyorlar. Bunları topluyorum. İşte bir gelir sağlıyorum. Kilosunu 1 liraya alıyorlar. Mesela kaç kilo çıktı bundan tartıyor. Kaç kilo geliyorsa ona göre hesabını verip parasını veriyor. 2, 4 çuvalım var. 4 çuval var. Yani tahminen şu anda işte 15 diyelim yani 15 kilo anca şey var bunun içinde. Çok zorlanıyorum. Dizlerim ağrıyor. Dizlerim. Biraz zorlanıyorum yokuş olduğu için. Ağır ağır çıkıyorum. Yazın tam mevsiminde o zaman fare oluyor. Bazı yılan çıkabiliyor yani hep devamlı çıkmıyor da arada bazen görünüyor. Otların içine pek girmiyor. Bazı köpekler şey yapıyor, çeviriyor. Onda da baktım üstüme yürüyüp yaralayacaklar. Olduğum yere oturuyorum. Mesela böyle oturuyorum. Şöyle köpekleri geliyor oradan ecik duruyorlar, havlayıp gidiyorlar. Kurban olayım. İçinde şişe de var. Yani 15 tane falan şişe de var. Bir iki gölgesi gelmez. Ama ne yapayım, boş kalmak istemiyorum.
Genç olsam fabrikaya girsem çalışırdım, bir kez böyle olmazdı. Ama geçtik gitti. Ne yapalım?